Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün uzun zaman önce söylediğim bir videoyu çekeceğim. Mitsubishi Space Star 1.2 Intense modeli. Başka bir paketi yok zaten. Tek paket olarak Türkiye'ye geliyor bildiğim kadarıyla. Hala öyleyse. Yani biz aldığımız dönemlerde tek paket olarak geliyordu. Evet, araç hakkında nereden başlasam <laughs> bilemiyorum. Ama fiyat performans olarak niteleyebileceğimiz araçlardan bir tanesi. Şu anda aracımız 5500 kilometre ve aracın ilk sahibiyiz. Uygun fiyatlı olsun, fiyat performans hani bize verdiğimiz fiyata alabileceğimiz maksimum performansı bu araç sunuyordu ve bu aracı aldık. Biliyorsunuz Clio'larda falan 2020'de, bilmiyorum yeni kasa 2020'de gelmişti ama yanılmıyorsam bu kadar özellik yoktu. Aynı fiyata Joy veriyorlardı. Şimdi bu araçta neler var? İlk önce onlardan bahsedelim. Sonra aracın motor özelliklerine girelim. Şimdi aracımızda görmüş olduğunuz üzere far sensörü var. Yağmur sensörü var. Şurada bir teybimiz var. Bu teybimizde çok ters bir noktada olsa da bir Apple CarPlay var ve USB girişi buradan. Dijital bir klimamız var. Gayet okunaklı ve kullanması da kolay dijital klimanın. Bunun dışında kliması çok güzel soğutuyor. Mitsubishi zaten biliyorsunuz yani klima konusunda da kendini ispatlamış bir firma. Aracımızda cruise kontrol var. Görmüş olduğunuz üzere. Ve fonksiyonel bir deri direksiyonumuz var. 4 cam otomatiği var. Sadece sürücü camında tek tuşla kapama var. Diğer camlar için basılı tutmanız gerekiyor. Cam kilitleme var. Kapı kilitlemeler buradan. Şöyle şak şak açılıp kapanıyor. Aynalarınız elektrikli. Onların da yönlendirmesi buradan yapılabiliyor. İşte far yükseklik ayarı vesaire. Onlar da buradan yapılıyor. Araç biliyorsunuz CVT bir şanzımana sahip. Şöyle vites topuzunu da gösterelim. Eski Mercedesler gibi bir şurada gearbox bu değil ama hani gearbox diyelim. Veya dashboard mu desem buraya. Dashboard gerçi burası olur. Eski Mercedesler gibi ben çok sevdiğim bir şey bu. Hani böyle şak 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 vitesi değiştiriyorsun. Yani vitesin şu hali hoşuma gitmese de Mercedes gibi olması benim çok hoşuma gidiyor şu şekil. Bunun dışında anlatabileceklerim araç hakkında işte koltuklarını gösterelim. Şöyle desenli güzel koltukları var. Dandik koltuklar değil. Sürücü koltuğunda yükseklik ayarı var. Yolcu koltuğunda var mı? Bakalım, yolcu koltuğunda yükseklik ayarı yok. Sürücü koltuğundaki yükseklik ayarı yani yanılmıyorsam şeyi de önünü de yükseltiyor. Şöyle biraz denemeye çalıştım ama Evet. Önünü de yükseltiyor. Yani bir şey var, böyle çeviriyorsunuz, böyle çek çek değil de çevirmeli bir şey yapmışlar. Yükseklik ayarı var sonuçta. Aracın yani bagajı küçük, arkası çok geniş. Şu bölüm çok geniş. Arkada oturmak da rahat. Yani başınız falan sıkışmıyorsunuz arkada. Yani bagajdan çalmışlar, arkada oturana vermişler. Oturan rahat gitsin demişler. Şu bölümde şurası, ya arabanın hiçbir yeri bu arada yumuşak plastik değil. Yani onu anlatmadım ama şurada bir detay var. Bu start stop, yani bu aracın yurt dışındaki paketinde start stop falan geliyor. Ayrıca işte ya benim gördüğüm kadarıyla şuradakilerden de zaten yok işte adaptif cruise kontrol, çarpışma önleyici vesaire falan, şurada bayağı bir ışıklar vardı. Türkiye'ye maalesef bu özellikler gelmemiş. Kapılardan devam edelim. Şurası yumuşak olmadığı için zaten kapıdan da bir yumuşaklık bekleyemezsiniz ama şurası çok güzel bir kumaşla kaplanmış. Dirsek koyduğunuz yerde yine aynı şekilde güzel bir kumaşla kaplanmış. Dirseğini şöyle koyduğunuzda eski Rio'lardaki gibi dirseğinizi şey yapmayacak, böyle terini buraya yapıştırmayacak bir durum var. Şurası böyle karbon, güzel bir karbon kaplanmış. Belki plastiğin kendisi böyledir. Belki de kaplamadır, bilmiyorum ama güzel, hoş bir görüntü vermiş. Karbonu biliyorsunuz ilk Mercedes çıkarmıştı. Sonradan Mercedes mi çıkarmıştı? Mercedes çıkarmıştı ya. A'larda vardı galiba bu. Sonradan işte araçlar uygulamaya başladı. Bunun dışında aracımız CVT şanzıman dediğim gibi. Şimdi bir sürüş yapacağım size. Araçta ekonomi modu yok ancak ekonomik gittiğiniz zaman şurada bir yani ekonomik gidiyorsun diye eko ışığı yanıyor. Aracımız 80 beygir ve yanılmıyorsam 100, 115 miydi, 105 miydi, öyle bir şekilde bir Newton metre torku var. Bu torku da 4000 devirde üretiyor. Yokuştayım, bilerek buraya geldim. Araç motor sesini içeriye alıyor. Bu araç zaten hani sizin alabileceğiniz en uygun fiyatlı araçlardan bir tanesi. Motor sesini alması biraz da atmosferik olmasından dolayı. Şu anda mesela yokuştayız. Yokuşta bu araç çekiyor mu çekmiyor mu diye soracak olanlar olursa, araba CVT şanzıman olduğu için size kesinlikle bunu hani ben çekiyor muyum çekmiyor muyum falan bunu hissettirmiyor size. Mesela şu anda 2000 devirle şu yokuşu çıkıyorum ben. Bu yokuşta anlatayım hangi yokuş. Bu Doğuş Oto Esenyurt'un hemen sağındaki Ampa Gross'la Doğuş Oto Esenyurt'un arasında bir yokuş var yukarıya. O yokuş bence gayet de ideal bir yokuş. Yani E5'te falan bu yokuşu yakalayamazsınız. Şu an mesela bakın devir saatini yükselttim 3000 devire kadar. Aracın hızı nasıl diye soracak olursanız mesela şu an yükseliyor yavaş yavaş. 3000'den biraz daha aşağıya düştü. 3000'de de motor sesini alıyordu içeriye.
Yani bence iyi. Bir sıkıntı yok. Aracın direksiyonundan bahsedecek olursam yani açısı mı diyeyim yoksa hani dönüşü mü diyeyim bilmiyorum ama araba böyle 2,5 tur dönüyor galiba <laughs> direksiyon sağa doğru. Çevirdikten sonra araba kendi etrafında böyle 360 derece dönebilecek pozisyona geliyor neredeyse. Yani o açıdan çok iyi. Park açısından vesaire falan. Araba yani tam bir şehir içi arabası. Tam böyle hani evin ikinci arabası, şehir içi arabası. Ha, alınıp kullanılabilir mi? Tabii ki. Yani bu özellikleri bu fiyatlarda şöyle garantili 5 sene garanti veren bir araç firması arayacaksanız bulamazsınız yani bu özellikleri bulamazsınız. Hani Apple CarPlay olsun, şu büyük ekran, dijital klima olacak, far sensörünüz, yağmur sensörünüz, deri direksiyonunuz, fonksiyonel cruise kontrolü falan var. Yani bu özellikleri arabanın bu arada arkasının dışına da geleceğim. Arka farları LED, önler halojen. Yani bu özellikleri bu fiyatlara bulabilmenizin imkanı var mı? Bence yok. Kalmadı. Ibiza'lara falan baktım. 200 binin üzerine çıkmış onlarda. Fabia, Ibiza, Polo, Corsa. Yani yok yani. Maalesef yok. Dolar euro kurundan dolayı ya videolar çekerdik. Ben ne rakamlardan bahsederdim. 35-36 bin liraya Ibiza aldığımda. Maaleseftir ki bu noktalara geldi. Pandemi, mandemi vesaire krizler. Bunları da yaşayacağımız varmış. Direksiyonun şurasında bir piyano bilek var. Çok şık bir görüntü. Yani böyle güzel bir hava katıyor ve bence şey böyle hani direksiyonun yıpranmaması için de çok güzel bir detay bence. Eliniz bir müddet sonra alışıyor, sürekli buradan kullanmaya başlıyorsunuz. Yani ama direksiyon yıpranmayınca burası yıpranacak. Yani ne fark edecek? Burayı çıkartıp boyarsınız belki. Bilmiyorum. Olabilir. Araç duyduğunuz üzere motor sesini biraz fazla alıyor. Yani bu da dediğim gibi aracın fiyat performansla alakalı bir noksanlığı olsun. Ama çok rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Arabada şu an müzik açık değil. Özellikle duyun diye açmadım müziği. Müzik açık olunca bir tık zaten duymuyorsunuz. Ya bu bütün arabalarda böyledir zaten. Bunun dışında söylemek istediğim şeyler var mı? Var. Arabanın eksi yanları. Ya arabada pandizot yok mesela. Yani pandizot vermiyorlar. En sinir olduğum şey. Arka pandizotu yok arabanın. Ya Mitsubishi Türkiye'ye sesleniyorum burada. Bilmiyorum bir yetkilisi bu videoyu izler mi ama ya kardeşim yaptır 100-150 liraya pandizot. Koy arabanın üstüne 100 lirada. Müşteriye böyle verme yani. Verme kardeşim müşteriye böyle pandizotsuz arabayı.
Bunun dışında lastikleri küçük olduğu için biraz rota ayarlarınız, eğer düzgün kullanmazsanız, çukurlara bam güm girerseniz rota ayarlarınız bozulacaktır. Araba 15 jantla geliyor. Bence 16'yı da kaldırır. Yani belki 17'yi de kaldırır. Çünkü ben bunun kış lastiklerini biraz büyük taktım. Yani üstündeki ölçülerden bayağı büyüktü. Yani 40, mesela üstündeki 55 ise ben 65 mi 70 mi ne öyle bir şey taktım galiba. Sürtmedi. 16 jantta sürtmez yani. Çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Şimdi birazdan arabanın dışına geleceğim. Arabamızda bir yol bilgisayarı var. Yol bilgisayarı da şurada. Bunun da maalesef yönlendirmeleri şurada bir çubuk var. Bu çubuğa basıyorsunuz. O çubuk sağlıyor. Arabanın deposu çok küçük. Bir sıkıntı bu. Maalesef arabanın deposu çok küçük. Yani araba az yaksa da sürekli bir şekilde benzin alıyorsunuz arabaya. Bu araba şehir dışına hiç çıkmadı. Görmüş olduğunuz araba şehir dışına hiç çıkmadı. 6.8 litre İstanbul trafiğinde şu anda 5500 kilometre ve hiç sıfırlanmadı bunun yakıt tüketimi. 6,5-6-8 arasında şehir içinde götürüyor ama bu aracı bir bayan kullanıyor. Tabii bunu da dikkate almak lazım. Hiç ekonomiye bakmıyor. Kliması falan komple açıktır. Onun dışında yani öyle araba alacaksın, devirli kullanayım falan filan yoktur. Öyle söyleyeyim. Reel bir tüketici değeri olarak görebilirsiniz bunu. Arabanın ikinci büyük eksikliği, eleştirisel yanım. İşte şimdi karanlığa girdim. Yani arabanın aydınlatması. Yani direksiyon direksiyon tamam, okey bak. Şuradaki tuşlar tamam. Görebileceğiniz yerler eyvallah. Ama yani bir ambiyans olayı da iyiydi. Mesela bakın burada sürücünün camında ışık var. Şurada yolcunun camında ışık yok. Bu en sevmediğim işlerden bir tanesidir. Yani Nissan'da falan da böyledir bu. Bakın mesela şurada of ne döndüm ya. Şuraya bak. Şimdi bir önüme araba geldi de. Bakın mesela şöyle düz koyayım. Bakın direksiyon birinci tur 1,5 tur dönüyor. Bakın olduğum yerde nasıl dönüyorum. Mevlana ya mübarek. Bir arabayı yıkatalım. Dışında çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet, bu da aracımızın dışı. Şu jantları. Şu bölümde led aydınlatması. Ve arkadan görünüşü.
Arabanın benzin kapağını yine buraya koymuşlar. Benzin depo kapağını. Evet, şu anda ön koltuk bana göre ayarlı. Şimdi arkadaki diz mesafesini göstereyim size. Benim boyum 1.76. Yani şöyle iki parmak kadar yer var burada. Yani rahatım. Şuradaki şaft yüksekliği yani çok yüksek değil. Baş mesafesi bayağı iyi. Yani şu kadarcık bir alanım var. Hemen başının arkasında karbon kaplamalar burada da var. Durum böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Arabanın yakıtından bahsetmiştim yanılmıyorsam. Tekrar söyleyeyim eğer bahsetmediysem. Uzun yola hiç çıkılmadı bu arabayla. Araba şehir içinde 6.8 yakıyor. Uzun yolda daha düşük yakacağına eminim. Şöyle ki araba yanılmıyorsam 2000 devirde 110 kilometre ile gidiyor. O yüzden yakıtın uzun yolda düşük olacağından eminim ben. CVT şanzıman güzel çalışıyor. Motorla kombinasyonu çok güzel olmuş. Alacakları tavsiye ederim. Güzel bir araba. Yani bu fiyatlara alınabilecek en iyi arabalardan bir tanesi. Maalesef bu fiyatlara artık araba kalmadı diyebiliriz. Yani böyle yeni sıfır. Şimdiden alacak herkese hayırlı olsun.